Evet, merhaba arkadaşlar. Sayı çeşitlerinden ikincisi pozitif negatif sayılar. Sıfırdan büyük olan sayılara, sayı büyük sıfır ise pozitif sayı, sıfırdan küçük olan sayılara negatif sayı diyoruz. Negatif sayı diyoruz. Şimdi bunların aralarındaki işlemler ilgilendirecek bizi. Pozitif bir sayı, yani artı bir sayı ile artı sayının çarpımı, pozitif iki sayının çarpımı pozitif olur. Pozitif bir sayı ile negatif bir sayının çarpımı negatif olur. Negatif bir sayı ile pozitif bir sayının çarpımı negatif olur. Negatif bir sayı ile negatif bir sayının çarpımı pozitif olur. Şimdi çarpma işleminde sonucun pozitif olması için sayıların aynı işaretli olması gerekiyor dikkat ederseniz. Yani ya ikisinin de pozitif olması gerekiyor ya ikisinin de negatif olması gerekiyor. Bölmede de aynı mantık arkadaşlar. Pozitif bir sayıyı pozitif bir sayıya bölersek pozitif olur. Pozitif bir sayıyı negatif bir sayıya bölersek veya negatif bir sayıyı pozitif bir sayıya bölersek negatif olur. Ancak negatif bir sayıyı negatif bir sayıya bölersek pozitif olur diyoruz. Gene sonucun pozitif olması için bölme işleminde sayıların aynı olması gerekiyor. Sonucun negatif olması için de hem çarpma işleminde hem de bölme işleminde zıt işaretli olması gerekiyor diyebiliriz. Şimdi bu bilgilerden faydalanarak şöyle düşünelim mesela. Pozitif bir sayıyı yan yana çarpıyorum. Bak, 3 tane pozitif sayı olsa 3 tane pozitif sayının çarpımı pozitif olur. Peki 4 tanesini çarpsam gene pozitif olur. Yani pozitif bir sayıyı yan yana kaç kere çarparsanız çarpın pozitif olur. Ancak negatif sayıya baktığımızda negatif bir sayıyla negatif bir sayının çarpımı pozitif olur. Negatif sayı 3 kere yan yana çarparsak ne olur diye bakalım. 2 negatif pozitif yaptı. Bir pozitifle negatifi çarparsak negatife döndü. Peki 4 tanesini çarpsaydım en son çıkan eksiği bir daha eksiyle çarpmış olacaktım. Dolayısıyla gene pozitif olacaktı. Bakın çift sayıda negatif sayıyı yan yana çarparsam pozitif, tek sayıda negatif sayıyı yan yana çarparsam negatif oluyor. Buradan şöyle bir not söyleyebilirim. Pozitif bir sayının bütün kuvvetleri pozitiftir. Kuvvet üst demek. Kaç kere yan yana çarpıldığını gösterir. Sayının kendisiyle kaç kere çarpıldığını gösterir. Pozitif bir sayının tüm kuvvetleri pozitiftir. Ama negatif sayının, negatif sayıda arkadaşlar, negatif sayının çift kuvvetleri pozitif, çift kuvvetleri pozitif, tek kuvvetleri negatiftir. Tek kuvvetleri negatiftir.
Burada üslü sayılardan bahsedeceğim ama şuna dikkat etmek gerekiyor. Mesela artı sayının hangi kuvvetini alırsak alalım. Mesela artı sayının karesi. Yani sayı yazmıyorum şu an, sadece işaret gösteriyorum dikkat ederseniz. Artı sayının karesi artıdır. Artı bir sayının üçüncü kuvveti artıdır. Artı bir sayının kaçıncı kuvvetini alırsanız alın. Kaçıncı kuvveti? En herhangi bir sayı gösteriyor. Artı olur arkadaşlar. Ama eksi bir sayının eğer çift kuvvetini alırsanız artı olur. Eksi bir sayının tek kuvvetini alırsanız eksi olur. 2 ile 3 ile gösterelim şimdi. Diğerleri de aynı mantıkla. Şimdi bununla ilgili bir örnek vereyim. Bakın eksi 1'in karesi. Arkadaşlar dikkat ederseniz bu şu anlama gelir. 2 tane eksi 1'i yan yana çarp. Önce işaretleri çarpıyorsunuz. Eksi ile eksinin çarpımı artı. 1 kere 1'den 1. Artı 1'dir. Ama eksi 1 sayının küpü olsaydı bu. Eksi 1 çarpı eksi 1 çarpı eksi 1. Eksi ile eksiyi çarptım artı. Bir daha eksi ile çarptım eksi. 1 ile 1'i çarptım 1. 1 ile bir daha çarptım 1. Bu durumda eksi 1 olur. Ama dikkat edin şu nokta önemli. Bakın böyle gösterdiğimde buradaki üst parantezin içerisinde ise sadece sayıya aittir arkadaşlar. Sayıyı etkilemez. Dolayısıyla bunun işareti negatif olur. Bak üst çift olmasına rağmen parantezin içinde olduğu için sadece sayıyı etkiler. İşareti etkileyemez. Eksi 1'in karesiyle aynı anlama gelir bu. Sadece sayıya ait. İşarete ait değildir. Yine eksi 1 olarak söyleyebiliriz. Şimdi burada ÖSYM'nin sormuş olduğu bir tane soru tipi var. Oraya gelmeden önce şöyle bir şey daha göstereyim. Artı iki sayıyı çarpınca bakın artı ile artıyı çarpınca artı olur. Artı ile eksiyi çarpınca eksi olur. İlk artıya konsantre olmanızı istiyorum. Bakın artı sayı yanına gelen artıyı karşıya artı gönderiyor. Artı sayı yanına gelen eksiyi karşıya eksi gönderiyor. Yani artının çarpma işleminde bir işaret değiştirme gücü yoktur diyebiliriz. Pozitif sayının çarpma işleminde işaret değiştirme gücü yoktur. Çarpma işleminde işarete etkisi yoktur. Etkisi yoktur. Ama negatif olunca bakın ne oluyor? Negatif bir sayıyla pozitif bir sayıyı çarpınca negatif oluyor. Negatif bir sayıyla negatif bir sayıyı çarpınca pozitif oluyor. İlk negatife konsantre olalım yine. Pozitifi karşıya negatif, negatifi karşıya pozitif. Yani yanına gelen işareti karşıya tersine çevirerek gönderiyor. O zaman şunu söyleyebiliriz. Negatif sayının çarpma işleminde etkisi vardır. Çarpma işleminde etkisi vardır.
O zaman pozitif sayının madem çarpma işleminde etkisi yok, o zaman işaret anlamında pozitif sayıyı görmezden gelebilirim. Negatif sayıya yoğunlaşırım, pozitif sayıyı görmezden gelebilirim. Şimdi ne demek istiyorum? Bakalım. Şimdi mesela a kare çarpı b küp arkadaşlar büyüktür 0. Mesela bu tarz bir şeyle karşılaştık. Bakın, bunu da şunu da söyleyeyim. Sayı harfle gösterilmişse parantez, ekstra bir daha parantez kullanmanıza gerek yoktur. Sayı harfle gösterilmişse ekstra parantez kullanmanıza gerek yoktur. Zaten bu harf dediğim bu değişkenin içerisinde kendi parantezini barındırdığını söyleyebiliriz. Yani şöyle bir şey yazmama gerek yok arkadaşlar. Bununla şu aynı anlama gelir bizim için. Tamam. Veya küp olarak da mesela b küple b'nin küpü. Bunlar aynı anlamlara gelir. Ekstra bir daha parantez kullanmak zorunda değiliz. Harfle gösteriliyorsak eğer sayıyı. Şimdi bakın, bir sayının çift kuvveti var. Bir sayının çift kuvveti pozitiftir arkadaşlar. Burası kesin artıdır. Bir sayının tek kuvveti artı da olabilir, eksi de olabilir. Biraz önce bahsettim. Artı da olabilir, eksi de olabilir. Burayı bilmiyorum. Ama şimdi burayı şöyle tahmin edebilirim. Madem pozitif sayının işaret değiştirme gücü yok. Ve şöyle düşünün. Artıyla neyi çarparsam sıfırdan büyük olur. Yani sıfırdan büyük olması demek artı. Artıyla neyi çarparsam artı oluyor. Demek ki b küpün artı olması lazım. Eğer artı ile eksiyi çarpsaydım eksi olurdu. Sıfırdan küçük olurdu. B küp artı. Hangi sayının küpü artıdır arkadaşlar? Şimdi bu b eksi olsaydı, b eğer eksi olsa eksi bir sayının küpü 3 tane eksi yan yana çarp demektir. Eksi olurdu. Demek ki b eksi değil. Demek ki b de artı. Bunu şöyle bir pratikleştirebilirim. Pratik yol arkadaşlar. Üstü çift olan kesinlikle pozitiftir ve pozitifin işaret değiştirme gücü yoktur. Cümleye dikkat. Üssü çift olan kesinlikle pozitiftir ve pozitifin işaret değiştirme gücü yoktur. İşaret belirleme anlamında üstü çift olan tamamen silinir. Üstü çift olan tamamen silinir. Üstü tek olanın tabanı negatifse sonuç negatiftir. Tabanı pozitifse sonuç pozitiftir. O zaman üssün gereği yoktur burada da. Üst tek olduğunda üssün bir önemi yok arkadaşlar. İşaret anlamında bir işe yaramıyor. Taban neyse o şekilde davranıyor. O zaman onu da şöyle göstereyim. Üssü tek ise üssü silinir. Ne zaman? İşaret belirlerken arkadaşlar. İşaret belirlerken. Bakın bir örnek vereyim yine. Şurayı bir temizleyelim.
Şimdi şu alttaki örneği, altta yazdığım örneği a kare çarpı b küp büyüktür 0 örneğini bakın bu nota göre çözelim. A kare çarpı b küp büyüktür 0. Bakıyorum. Üssü çift, üssü çift olduğu için tamamen sil. A'yı bulamayız arkadaşlar. A hakkında bir şey söylenemez. Üssü tek olduğu için B'yi sil. 3'ü sildik. Bakın B büyüktür 0 çıktı. Yani B pozitiftir. A hakkında bir şey söyleyemem ama B pozitiftir. Şimdi bununla ilgili ÖSYM'nin soruları var. Bir sonraki videoda onlardan da örnekler çözeceğim. ÖSYM'nin sorularından da çözeceğim. Bir örnek daha yazmak istiyorum. Bakalım. Örnek. A üzeri 4 çarpı B üzeri 5. 5 küçüktür 0. A küp çarpı C kare büyük 0. B kare çarpı C üzeri 7 büyük 0 ise A, B, C'nin işaretleri nedir? İşaretleri sırasıyla nedir? Evet. Bakıyorum. Şimdi arkadaşlar üssü çift, üssü çift olan pozitiftir ve işaretli anlamda bir etkisi yoktur. Üssü tek olanın üstünü sil. Üssü çift olanı sil, üssü tek olanın üstünü sil. Üssü çift olanı sil, üssü tek olanın üstünü sil. Bakın ne çıktı? Sırayla yazıyorum. A büyüktür 0 kaldı bir tek elimde. B küçüktür 0 kaldı ve C büyüktür 0 oldu. Bu durumda A'nın işareti pozitiftir, B'nin işareti negatiftir, C'nin işareti pozitiftir diyebiliriz. Bu video bu kadar oldu arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.